Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Çağlar Ertuğrul ve Deniz Baysal ikilisinden özel yepyeni muhteşem harika eğlenceli fotoğraflarından, karelerinden, yepyeni paylaşımlarından sizler için hazırlayıp kanalımda sunuyorum. Yaptığım videolardan memnun kaldıysanız kanalıma abone olmaya devam edersiniz. Bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.